Evet, değerli dostlar, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün de bir adaylık açıklamasına birlikteyiz. Erman'la biz geçmiş dönemde il yönetiminde birlikte çalıştık. Uzun zamandır birlikte siyaset yapıyoruz. Ben kendisine çıktığı yolda başarılar diliyorum. Önümüzde önemli bir seçim var ve değişimin yarattığı dalgayla ciddi bir ilgiyle karşı karşıyayız Nilüfer'de. Bu bizi çok gururlandırıyor, onurlandırıyor ve bu değişimin Türkiye'nin bütün geneline yansıyacağını biz yerel seçimler düzeyinde görüyoruz. Ben yola çıkan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Sözü adaylık açıklamasını yapmak üzere sevgili dostumuz Erman Aydıngün'e bırakıyorum.
Herkese merhabalar. Sayın İlçe Başkanım ve partili yol arkadaşlarım. Sevgili ailem, basınımızın değerli emekçileri. En büyük ailem. Her kademesinde görev aldığım, emek verdiğim, birlikte çalışmaktan gurur duyduğum Cumhuriyet Halk Partimiz için şimdi de Nilüfer Belediye Başkanlığı gibi onurlu bir göreve sizlerin de desteğiyle adayım. Bu özel günümde burada benimle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin en kıymetli ilçeleri arasında parmakla gösterilen Nilüfer'imizi daha da iyiye, daha da güzele ulaştırma isteğiyle daha da çok çalışmayı arzulamaktayım. İlçemizdeki her can için ortak yaşam alanlarını daha cazip hale getirmeyi hedefliyorum. İnsanın ihtiyaç duyduğu konforu kente ve paydaşlarına adilane olarak ulaştırabilmek için iyi eğitimli, çağdaş, kent kültürünü benimsemiş, kentsel kalkınmayı hedefleyen liyakat sahibi kadrolarla bu göreve hazırım. Hedeflediğim ortak akılla yönetilen belediyecilik anlayışıyla vatandaşımıza daha iyi hizmet, daha iyi gelecek, daha güvenli, daha özgür bir yaşam sunmak için özgür birey, özgür kent, aydın bir gelecek için bilinciyle yola çıktık. Geçmişin mirasıyla yeni yüzyıla girerken gelecek yüzyılın Nilüfer'ini, Nilüferli'nin yanında olan, kentin tüm paydaşlarıyla birlikte üreten, birlikte yöneten bir yönetim anlayışını hep birlikte getireceğiz. Bursa'nın ve Türkiye'nin sahip olduğu yapıcı değerlerin tümünü içinde barındıran, Bursa kent kimliğine öncülük yapan Nilüfer Belediye'mizi bu değerler ışığında daha da ileriye taşımak için çok mücadele edecek, güçlü ve yerinde yönetim anlayışımızı sürdürülebilir kılacağız.
Atatürk devrimlerinin takipçisi, Cumhuriyet değerlerinin bilincinde halkın kutuplaşmış yapısına karşı uzlaşı isteyen, demokrasiyi ve demokratik tavrı kendisine ilke edinmiş anlayışın yoldaşı olmak için geleceğiz. Çıktığımız bu yolda halkımızın hak ettiği Nilüfer'e yakışır projelerle hizmet edeceğiz. Güçlü, adil, şeffaf ve her koşula hazırlıklı yönetim sunarak Nilüferli kimliğimizi koruyup gelecek nesillerin huzur ve güven içinde yaşayacağı bir Nilüfer'i hep birlikte planlayacağız. Nilüfer için iktidarın dayattığı rantın kenti olmaktan çıkıp hayatın sakin aktığı, eşitçe paylaşılan kent rantının tüm kentlinin faydasına ama illa da Nilüfer'in faydasına paylaşıldığı bir kente dönüşmesini sağlayacağız. Karbon ayak izinin azaldığı, yeşilliğin arttığı, tarımın desteklenip tarım arazilerinin imar baskısından yok edildiği, çiftçinin de kentlinin de mutlu olduğu bir Nilüfer'i hep birlikte oluşturacağız. Dili, dini, ırkı, cinsiyeti, yönelimi her ne olursa olsun Nilüfer'de yaşayan her yaştan bireyin eşit haklara sahip olduğu fakat dezavantajlıların pozitif ayrımcılık gördüğü bir yönetim anlayışını sergileyeceğiz. Sanat yapılan her alan kamusaldır bilinciyle, sanatın elitler için değil tüm halk için gerekli olduğunun bilinciyle sadece sanat üretimi yapmak değil, sanat üretimi yapan kişilerin maddi manevi desteklendiği bir kenti hep birlikte hayal edeceğiz. Emeğinin karşılığını alan belediye çalışanlarımızın Nilüferli'ye hizmet ettiği açık, şeffaf, denetlenebilir ve kararların her çalışanın fikri gözetilerek alınacağı bir Nilüfer'i hep birlikte planlayacağız. Esnafla rekabet etmeden herkesin istediği tüm ürünlere ucuz fiyatlarla ulaşabildiği, ihtiyaç sahibi olan kişilerin ise ücretsiz olarak alımlar yapabileceği kooperatifleri oluşturacağız. Demokrasinin hayatın her alanında geçerli olması ön koşulunu kabul ederek iktidarın atı alan Üsküdar'ı geçti mantığının tersi zihniyetle isteyen tüm Nilüferlilerin sokağında, mahallesinde söz hakkının olduğu kent konseylerinin herkesin katılımıyla işler duruma geldiği bir Nilüfer'i hep birlikte yaşayacağız.
Çocuklarımızın daha güvenli oyunlar oynadığı, gençlerimizin spor, sanat, kültür, teknoloji ve eğlence ihtiyaçlarının desteklendiği, kadınlarımızın sosyal hayatın içinde o hayatın bel kemiği pozisyonunda olduğu ve geleceğe daha güvenle bakabildiği, daha özgür bakabildiği, yaşlılarımıza daha huzurlu ortamlar sunan, doğayı ve can dostlarımızın yaşam hakkını asla unutmayan belediyecilik anlayışını daha da ileriye taşıyacağız. Gençliğimizle, heyecanımızla, inancımızla daha adil, daha refah, daha dayanışmacı, daha özgür bir Nilüfer için yeni projelerle, yeni vizyon hedeflerimiz ve liyakatli kadrolarımızla ve de örgütümüzle Nilüfer'deki oy oranımızı 100 yılın rekoruna taşıyarak Bursa'mızı da Sayın Mustafa Bozbey Başkanımızla çağdaş sosyal belediyecilikte hep birlikte buluşturacağız. Çok daha fazla çalışmak için, çok daha fazla başarı elde etmek için biz kazanacağız. Değerli Nilüferliler, değerli hemşehrilerim, Nilüfer'e, Bursa'ya çok şey katacağımıza inancımız tam. Çünkü başka Nilüfer yok, Nilüfer hepimizin. Saygılar sunuyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.